Evet, şimdi gelelim sevgili yaylara. Evet, hadi bakalım sevgili yay burçları. Yükselen burcu yay, güneş burcu yay, ay burcu yay olan sevgili yaylar. Bakalım sizleri bu hafta neler bekliyormuş. Hadi bakalım kartlar sizler için neler söylüyor, neler ifade ediyormuş. Sevgili yaylar, gel bakalım. Şimdi yaylar ne var burada biliyor musun? Rüyalar, haberci rüyalar görebilirsin, bu bir. İkincisi ise bu hafta duygu mu mantık mı? İkisi arasında bocalayabilirsin. Böyle bir denge sorunları, denge problemleri, iki arada bir derede kalma problemleri yaşayabilir. Bu hafta huzursuz bulunabilirsin, huzursuz kalabilirsin diyor kartın. Ve bu hafta iç sesin çok seni şey yapacak. Rahatsız edecek. Yani bir konu hakkında onu mu yapayım, bunu mu yapayım, bunu mu yapayım, bu mu olsun? Böyle bir şey var. Bu hafta yine de kendini savunduğun, devreye böyle cepheden aldığında bir gündemi kartım bize göstermekte. Peki sevgili yay burçları, gelin bakalım bu hafta aklınızdaki kişi nasıl diye bakalım bir de. Abo, bu ne kız? Kız bu ne? Kız bu var ya ana. Ay vallahi korktum ha. Bak aklınızdaki kişi bu hafta inat ediyor. Sizin bu yüzden dengeniz bozuk. İnada inat oluyor. Ve sen bu yüzden ben ne yapacağım diyorsun. Bir şey değil mi? Bu hafta bu sana böyle inadı gereği, narsistliği gereği böyle sana bak demek istemiyorum ama mecbur diyeceğim. Kök söktürebilir. Hani böyle bir hamle yapacak ama hamle yapmayacak. Hani böyle bir o hamleyi süründürecek o olduğunu görüyorum. Neden? Kendini haklı bulduğu konuda gündemleri var. Neden? Kendini bir konu hakkında savunmaya almış. Öyle olmayacak da böyle olacak. Ve devreye bir engel mi koydu? Veya engel yoksa bile koyabilir olduğunda bak maalesef bana burada veriyor. Felaket telallı değilim ama size gördüğümü bildirmek zorundayım. Pembe tablo çizemem açıkçası. Peki gel bakalım. Sevgili yay burçları, bu hafta iş meslek eğitim hayatınız nasıl diye bakalım bir de. Acaba kartlarınız neler söylüyor? Bak bu hafta paraya dikkat edin. Parayı çarçur yapmamaya lütfen özen gösterin diyor. Bak bu hafta paranızı lütfen tutun. Zaten zor zamanlardayız. Lütfen paraya çok çok her haftalar olduğu kadar bu hafta daha çok dikkat edin. Çünkü bu hafta hani müsrifliğe çok açıksınız olduğunu kartınız veriyor.
Peki sevgili yay, bu haftaki ruh ve enerji akışı nasıl diye bize kartını göstersin bir de bakalım ne verecek. Sen bu hafta gerginliklerden, dengesizliklerden nefes almak isteyeceksin. Ama böyle bak savunmasız kalabilirsin. Böyle hani narinliğe, incinmişe çok da müsait olduğunda bir haftayı bizlere açıyor. Aklındaki kişinin ruh haline baktığımda da bak şifa bulmak, sevgi bulmak istiyor ama kendini kilitliyor. Karşı taraftan gelsin ışın ışın diyor. Ana vallahi pes diyorum. Peki gel bakalım sevgili yay, sen bu hafta ne yapmalısın diye bize kartını göstersin. Bak mücadele sakın bırakmamalısın ve lütfen bu hafta elindekilerden fazla bir şey bu hafta beklememeye özen göstermelisin. Ve bu hafta neyi arzu ediyorsa onun peşinden git. Ve bu hafta kendini bak ne olursa olsun sevgili ifade yapmayı tercih et. Sevgiyle içindekileri at ve dillendir diyor senin içinde kartını verdiği mesaj olarak. Peki senin içinde bir olumlama kartı çekelim acaba ne gösteriyor diye. Sevgili yaylar, olumlama kartı şifa olsun şimdiden. Ben eşsizim. Bak mükemmel. Bombe. Bombe. Ben eşsizim. Ben eşsizim. Ben eşsizim. Ben eşsizim. Bunu kodla bilinçaltına bu hafta. Tamam mı hayatım? Kendine sevgiyle bak. Hoşça kal tatlım benim. Evet. Şimdi atladığımız burç var mı diye bakmak istiyorum özellikle. Hani böyle çok akıcı gittiğini düşündüm. Hani hatta bunu yaparken burç atladım mı diye korkuyorum açıkçası. Çünkü çok çabuk hani böyle gitti gibi bir algıya kapıldım bir dakika o yüzden. Koç, boğa, ikizler, yengeç, aslan, başak, terazi, akrep, yay. Yo. Çok zevk aldım o yüzden herhalde. <laughs> Gel bakayım. Peki. Hadi bakalım. Sevgili oğlaklar. Yükselen burcu oğlak, güneş burcu oğlak, ay burcu oğlak olan sevgili Minnoş. Acaba sen bu hafta nasılsın sevgili oğlak burçları? Bak bu hafta ana şimdi bak oğlak, yani felaket telalı yapmak istemiyorum ama bir konu var hayatım. Bak bir konun var, bir gündemin var. Bir bu konu ne olacak? Bu konu ne olacak derken hani bu konu hakkında, bir durum hakkında seni şişiren insanlar olacak. Bak gördün mü bu oluyor. Bak gördün mü bu var. Bak şu var, bak bu var. Yani sen bu konu hakkında yorulacaksın artık. Bak bu konu gündemin neyse seni yoracak. Hani böyle hatta zaman mı öldürüyorum, hani bu konuyu düşünerek veya bu işi yaparak zaman mı kaybediyorum düşünebilirsin bundan dolayı.
Bir de canım şu var açıkçası. Böyle biraz keyifsiz olabilirsin. Bu hafta hayata küsebilirsin, memnuniyetsiz bir tavırda olabilirsin. Her şeye karşı ama bak böyle kendi eteğini, elini çektiğin ve kendi halinde kalmak istediğin ve hani böyle deriz ya, ruhum yorgun ya dediğim bir döngüyü açıyor bana. Ay vallahi demek istemiyorum ama yani demem lazım çünkü böyle geliyor. Peki sevgili Oğlak, aklındaki kişi nasıl diye bakalım bir de. Hayda, hadi bakalım. Aklındaki kişi de bak birlikteliğin huzurunu bozuyor. O öyle olacak, bu böyle olacak derken bak birinize şimdi değnek onlusu, birinize kılıç onlusu. Bu hafta iletişim anlamına dikkat. Yani bu hafta birbirinize kullandığınız lafla birlikteliğin huzurunu bozabilir ve devreye bir süre kopuş, ayrılık sokabilir veya varsa bile daha da bu ayrılığın devam etmesine sebep olabilir olduğunu kart gösteriyor. Peki sevgili oğlaklar, gelin bakalım. Bu hafta iş, meslek, eğitim hayatınız nasıl diye bize kartınız göstersin. İş değişikliği yapmak isteyenler mi var? Bak bu hafta bunu yapmak için doğru bir zaman kesinlikle, veya iş yeriyle ilgili belirsiz, net olmayan durumların bittiği ve yerini sağlam temeller sergileyeceği bir haftayı açıyor sizler için söyleyebilirim. Peki sevgili oğlaklar, gelin bakalım bu haftaki ruhu ve enerji aksını sizler için neler söylüyor diye bakalım. Neler var? Sizin için bu hafta bak bütünleşmek kelimesi var ve güç almak isteyeceksiniz ve bazı şeylere yeniden başlamak isteyecek olduğunuzda kartınız gösteriyor. Aklınıza kişiye baktığımda da böyle bir gerginlik var. Rüyaları, haberci rüya, duygu ve mantık arasında gelgitler yaşadığı da bir haftası olduğunu söylemek istiyorum açıkçası. Peki sevgili oğlaklar, gelin bakalım bu hafta siz ne yapmalısınız diye bize kartınız göstersin. Senin için bu hafta bak bomba geldi net olarak, danışmanlık hafta. İkisi de aynı yere geliyor. Şimdi bak diyor ki bu hafta kendini kapana sıkışmış görebilirsin. Böyle hani bir konu hakkında ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünebilirsin. Ve gerçekten bu hafta tavsiye, rehberlik, doğru yolu bulmakla ilgili figürlere ihtiyacım var sevgili oğlaklar. Beklerim sizi bu hafta. Yani bunlarla ilgili çünkü gündemim var. Çünkü kendini yorgun görüyorsun bir konuyla ilgili. Hani böyle bir şimdi tükenmişlik sendromu diyeyim ben buna açıkçası. Evet, danışmanlık. Bak 3 tane çünkü geldi. Bu hafta hani Elindekilerden daha farklı şey bekleyebilir ve daha şey arzu yapabilirsin ama bunlar olmadığı için de kendini sıkışta sürükleyebilirsin. Bak bir konu var ama sen ondan memnun değilsin. Daha farklı bir şey istiyorsun ama olmuyor ve bunun gerginliği var. Anlatabiliyor muyum sevgili oğlak? Bana böyle bir şey sunuyor kartım. Peki olumlama kartı çekelim senin için. Acaba ne gösteriyor diye bakalım. Düşüncelerimi, hislerime ve şimdi seçimlerimi kontrol ediyorum. Duygularımı, tercihlerimi, seçimlerimi kontrol edebiliyorum algısı var. SS alın oğlaklar, SS alın. SS alın. Benim boğaz çakramla ilgili sorunlarım var. Yani ne gibi boğaz çakram tabiri caizse tanımlı olmadığı için kelimelerle ilgili zorluk yaşayabiliyorum. Ondan kaynaklı siz beni anlıyorsunuz. Tamam mı canlarım? Evet bak, boğaz çakrası tanımlı olmadığı için konuşmamla ilgili sorunlar bu yüzden yaşıyorum. Bunu da neyle <laughs> öğrenmiş oldum? Hemen yorumuyla öğrenmiş oldum. Direkt ben kendime baktım. Hangi çakramda sorun var ve ben hangi problemi niçin yaşıyorum, ne için sorunlar yaşıyorum. Kendi benliğimde ne için sorunlar var. Yani bunları net şekilde görmüş oldum. Gel bakayım. Yani ondan kaynaklı öneriyorum zaten. Birebir kendim deneyimlediğim için. Gel bakalım. Peki. Sevgili kova burçları ile ilgili kartlarımı karıştırıyorum. Sevgili kovalar, yükselen burcu kova, güneş burcu kova, ay burcu kova olan sevgili minnoşçum. Acaba sen bu hafta nasılsın sevgili kova? İki tane açtı kız. Anam bak. Kova, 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 kova. Hayatım, hayatım, hayatım. Bu hafta yersiz gurur, yersiz inat yapmamaya özen gösterelim. Güç yarışı yapmamaya da özen gösterelim. Yani bu hafta bak sen çok dediğim dedik, çaldığım düdük olabilirsin. Bunlara karşı temkinli ve dikkatli olalım. Hani bir şey istiyorum da istiyorum, o olmayacak da olmayacak. Hayır, böyle durumda olmayın. Yapıcı olmaya özen gösterelim. Ilımlı olmaya özen gösterelim. Hani böyle bir şey yaparken yaptım bak gördün mü? Hani böyle yaptığımız bir şeyi başa tapmayalım olduğunu da söylemek istiyorum. Peki. Gel bakalım sevgili kova. Bu hafta hakkındaki kişi nasıl diye bize kartımı da göstersin.
Aklında kişi ne var bak burada biliyor musun? Kendisine hırs ve tepkiyle gerilsin istemiyor. Kendisi şefkat istiyor. Sevgi, aşk istiyor. Ve bu gelmediği için de öfke patlamaları, sinirleri yaşayabilir. Ama o bunu istemiyor. Aradaki gerginlik, aradaki tatsızlıklar değişsin, düzelsin ve yerini aşka, sevgiyi, huzura bıraksın istiyor. Bakın bu hafta. Peki sevgili kovalar, iş, meslek, eğitim hayatınız nasıl diye bize kartınız bir de göstersin. Acaba ne verecek? Çabaladığınız ve uzun zamandır çabaladığınız işlerin bu hafta karşılığını göreceksiniz. Mükafatlandırma var. Bu hafta bir zam, bir terfi veya paranı böyle hani bolluk, bereket kapınızın çok açıkta olduğu bir haftayı bizlere gösteriyor sevgili kovalar. Peki sevgili kova burçları, gelin bakalım. Bu hafta enerjiniz nasıl diye bakalım. Bu hafta birilerini saklı saklı gizli gizli takip etmek ve sessizliği tercih yapmak durumu var. Ama siz bu hafta bir şey tamamlıyorsunuz olduğunu gördüm. Aklınızdaki kişiye bakacak olduğumda da bak mutluluk istiyor. Gerginlikten arınmak ve mutlu kalmak istiyor ve şifalanmak istediği de bir haftadan geçmekte. Ay canım benim. Gel bakalım. Peki bu hafta kovalar ne yapmalı diye bize kartı göstersin. Bak senin için kartın diyor ki bak lütfen kendi işim gücünü kötüye kullanmamalısın. Ve ne olursa olsun içindekileri bu hafta pozitif düşün, pozitif yaşa ve pozitif şekilde kabullen. Kabullenişe geç ve bak bunu yap ki ikilemde kalmamalısın senin için verdiği çaba ve bu. Bir de şu var hayatım, bu hafta isyan etme. Ne olursa olsun bir şeyleri yaparak sonra isyan etme, tamam mı? Peki olumlama kartı nedir sevgili kova burçları? Şifa olsun şimdiden, çok merak ediyorum. Kendime ve hislerime tamamen güveniyorum. Hemen SS alın. Bu hafta bunu kendinize kodlayın bilinçaltınıza, tamam mı canlarım? Evet, aldım, kabul ettim. Şifa almasını temenni ediyorum. Sevgili kovalar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer hafta görüşmek üzere. Sevgiyle sağlıcakla kalın. Evet, gel bakalım. Sevgili balıklarla yolumuza devam edelim. Hadi bakalım sevgili balıklar. Yükselen burcu balık, güneş burcu balık, ay burcu balık olan sevgili minnoş'cum. Acaba sen bu hafta nasılsın sevgili balık? Gel bakalım.
Aa, sevgili balık, sen bu hafta bir şeyleri bekliyorsun. Böyle kararlı, keskin, net, gelecek, gelecek. Ama bir şey değil mi? Bu hafta bir şeyler değişiyor. Şimdi düzenin değişiyor. Bu hafta bazı balıklar aldatıldığını da öğrenebilir. Böyle bir düzen, yuva değişmesi, böyle bir şeylerin dağılması da olabilir. Yani felaket telallığı değil yaptığım ama kartın gösterdiği fikir bu açıkçası. Yani bu hafta aynı zamanda canlarım şu da var. Çünkü bak kolektif yorum çok çok şey gelir burada. Birilerinin size karşı duygusu olduğunu bu hafta öğrenebilirsiniz. Ama siz bu durum karşısında sakinliğinizi koruyacak olduğunuzda kartınız bize gösteriyor. Ve bu hafta rüyalarınız haberci rüya sevgili balıklar, tamam mı? Peki zaten yeni ay sizin burcunuzda oldu. Ona göre zaten bir şekilde bu yorumu dinleyin. Peki gel bakalım aklındaki kişi nasıl sevgili balık burcu bu hafta? Bak yeniliğe, güzelliğe açık ama yaşanılmış olan şeylerden kaynaklı bunları ikinci plana atıp mutlu olmak istiyorum dediği de bir temadan geçiyor. Peki iş, meslek, eğitim hayatınız nasıl diye bir bakalım. Güzel. Bu hafta bolluk, bereket kapınız çok açık. Bazılarınız terfi zam alabilir. Bak çok güzel geldi, harika geldi. Bu hafta kendinizi bir konumda göreceksiniz. Başarı, zafer temaları var ve tam olarak olmak istediğiniz yer ve konumda bulunma durumunuz söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Hani net olarak şu var, hak ettiğim yerdeyim diyecek olduğunuzu görüyorum. Peki enerjinize bir bakalım ne var diye. Bak sizin için bu hafta yenilik var ama bak bu hafta böyle biraz şimdi sarsılmaya müsaitsin her ne kadar da olsa diyor bir konuyla alakalı. Hakkındaki kişiye bakalım acaba ne gösteriyor? Bak senden bu hafta bu kişi şimdi güç bulmak istiyor ama seninle olan gündemiyle ilgili biraz kafa karışıklığı yaşadığı da bir döngüyü de açmakta bizlere. Peki sevgili balıklar, siz bu hafta ne yapmalısınız diye bir bakalım. Bak direkt kartlar açtı. Bu hafta kafandaki soru işaretlerinden bu hafta vazgeçmelisin, netliğe kavuşmalısın diyor sevgili balıklar. Devam edelim. Bu hafta kendini yenile ve şimdi geçmişi geçmişte bırakarak kendi yolunda net olarak ilerlemelisin. Ve bu hafta kibir, ego yapmamalısın sevgili balık burcu. Adam başı kesimden çıkarak vicdan kelimesini bu hafta ön plana almamalısın diyor. Senin için de kartını vereceği temsil gereği. Peki sevgili balık, senin için bu hafta olumlama kartı ne söylüyor diye bakalım. Olumlama kartı balık burcu için şifa olsun. Şimdi kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim.
Kontrol edemediğim şeyler için endişelenmeyeceğim. Balıklar ekran resmi alın bu hafta, bunu bilinçaltınıza kodlayın. Kendinize bunu bu hafta defalarca söyleyin, tamam mı? Çünkü bu kartlar bunun için var. Bunun için aldım sizler için. Tamam mıdır sevgili balık burçları? Kendinize çok çok sağlıcakla bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere diğer hafta demek isterim. Evet canlarım. Benden de bireysel randevu da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Evet canlarım benim. Kendinize çok çok şifaca bakın. Hoşça kalın. Diğer hafta görüşmek üzere. Sevgili sağlıcakla kalın.